Herkese merhaba, ben Ece. Aktif Yaşam'a hoş geldiniz. Beni özellikle Instagram ve Snapchat'ten takip edenler çok iyi bilirler ki birçok sabah pratik kahvaltılarla başlıyorum güne. Çünkü sabah yedi buçukta çocukları servise yolladıktan sonra sekiz buçukta ilk dersimi alıyorum ben. Ve o yedi buçukla sekiz buçuk arası hızlıca kahvaltı yapmam, e, ve stüdyoya yetişmem gerekiyor. Benim asıl sevdiğim kahvaltı tipi aslında tam bizim geleneksel işte çayımızı demlediğimiz, ekmeğin üzerine peynir sürüp yanında zeytin yediğimiz kahvaltılar. Ee, ama dediğim gibi özellikle hafta içi bu tür, e, sekiz buçukta başlayan derslerimin olduğu günler, e, kendime pratik kahvaltılar hazırlıyorum. Bu pratik kahvaltıların en büyük özelliği tabii az malzemeyle çok çabuk yapılıyor olması ve tek bir porsiyonla, yani bir bardakla, e, hemen içebiliyor olmam. Genelde içebildiğim veya böyle kaşıkla yiyebildiğim kahvaltıları hazırlıyorum. E, bunu bir seri olarak yapmayı planlıyorum. Serinin bir numaralı kahvaltı versiyonunu fıstık ezmesiyle yapacağım. Ben bu fıstık ezmesini ilk kez kullanacağım. Size yakından da göstereyim. Bellanut, e, fıstık ezmesi. Bu fıstık ezmesinin içinde, kavanozun içinde olduğuna bakmayın. Aynı bizim evde yaptıklarımız gibi. Sadece kavrulmuş yer fıstığı var. Hakikaten kokusu ve tadı ciddi anlamda, e, f-, sadece fıstık ezmesi içeriyor. Yani diğer hazır fıstık ezmelerinden farklı olarak çok yoğun bir tadı var. Dolayısıyla çok ciddi enerji veriyor, veriyor. Çok da doyuruyor. Böyle kaşık kaşık yemeye de gerek kalmıyor. Ben tarifte sadece bir tatlı kaşığı kullanacağım. Bunu da genelde o gün ağır spor yapacaksam kullan-, yapıyorum bu kahvaltımı. Hemen size önce malzemeleri sayayım. Bir çay bardağı süt kullanacağım. Bir tatlı kaşığı fıstık ezmesi kullanacağım. Ve bir tane de muz kullanacağım. Ee, tabii ki rondoya ihtiyacım var. Geçenlerde videom, videolarımdan birinin altına bir takipçim demiş ki Ece ve rondosu yazsak yeridir diye. Hakikaten öyle. Mutfakta en çok kullandığım malzeme zannediyorum bu rondom benim. Önce çay bardağıyla sütümü koyuyorum. Hemen bir çorba, bir tatlı kaşığı. Ya inanın kıvamı falan da çok güzel. Bunu bir an evvel bulup, e, kendinize alın. Nereden alabileceğinizin linkini de videomun açıklama kısmında paylaşacağım sizinle. Ve muzumu da hemen blenderımın içine koyuyorum. Hemen blenderın kapağını kapatacağım. Ve tabii ki beklenen hareket. Bu arada bence fıstık ezmesiyle en çok yakışan meyve hakikaten muz. Muzun üstüne tanımam. İşte bu kadar. Ve kahvaltım hazır. Şimdi tadına bakacağım.
Gerçekten harika olmuş. Ben çok seviyorum bu kahvaltımı. Böyle acelenizin olduğu sabahlarda hem kahvaltı olarak yapabilirsiniz. Aslında hem de spordan sonra, özellikle ağır kardiyo yaptıktan sonra içebileceğiniz, kaslarınızı tamir edecek, size gerekli kaybettiğiniz enerjiyi tekrar verecek harika bir ara öğün de olabilir bu. Hızlı kahvaltı serilerime sizin yorumlarınız doğrultusunda devam etmek istiyorum. Instagram'da ve Snapchat'te paylaşıyorum bu hızlı kahvaltılarımı. Ben kendi yaptıklarımı zaten çekmeye devam edeceğim. Eğer siz de kendi yorumlarınızı benimle paylaşırsanız, ister Instagram'dan, ister Snapchat'ten, ister buradan, her nereden paylaşırsanız ben de sizin yorumlarınız doğrultusunda farklı hızlı kahvaltılar hazırlayabilirim. Şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.